Mühendis Beyinler kanalından herkese merhaba. Ben Muhammed İşçi. Erciyes Üniversitesi Mekatronik Mühendisliği 1. sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda Mühendis Beyinler'de yazarım. Bugün sizlerle birlikte Mühendis Beyinler'in ilk yayınını gerçekleştireceğiz. Detaylı bilgi için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Bugün sizlere kamunun mercek altına aldığı, Yeşilay'ın desteklediği bir konudan bahsedeceğiz. Nargile. Peki nedir bu nargile? Sizler için araştırdık. Nargile, tütünü soğuk sudan geçirerek uzun bir çubuk yardımıyla tüketme yöntemidir. Tütün, nargilenin ağız kısmında ısıtılır ve duman içindeki sudan süzülerek ciğerlere çekilir. Bundan yaklaşık 500 yıl önce Orta Doğu'da ortaya çıkmıştır. Çıkış yeri Safevi Devleti olduğu düşünülmektedir ve zamanla Mısır, Hindistan ve Osmanlı Devleti sınırlarına ulaşmıştır ve maalesef hala günümüzde de popülerliğini devam ettirmektedir. Öncelikle doğru bilinen yanlışlarla başlayalım. Bunların başında nargile dumanının su ile temizlendiği düşünülmektedir. Oysa ki bu yanlıştır. Suyun görevi sadece ve sadece nargile dumanını soğutmaktır. Sigara gibi kalp rahatsızlıkları ve akciğer rahatsızlıklarına sebebiyet vermektedir. Nargilenin nikotin içermediği ve dolayısıyla daha az bağımlılık yaptığı düşünmektedir. Oysa ki olayın aslı şudur. Nargile sigaraya oranla %50 daha az oranda nikotin içerse de kullanım süresi ve yoğunluğuna bağlı olarak sigaraya nazaran 100 ila 200 kat oranında daha fazla zarara sebebiyet verebilmektedir. Ayrıca şunu da belirtmek isterim ki az oranda bir nikotin bile bağımlılığa sebebiyet verir. Nargile dumanının boğazı yakmadığı için daha az zararlı olduğu düşünülmektedir. Fakat bu ifade yanlıştır. Bunun tek bir sebebi vardır, dumanının soğutulmasıdır. Tıpkı sigara gibi kanserojen ve zararlı maddeleri içerisinde fazlasıyla barındırmaktadır. Nargile sigaradan daha fazla karbon monoksit içermektedir. Karbon monoksit kırmızı kan hücrelerindeki oksijenin yerini alır. Bu da kanın ana damarlara taşınmasını zorlaştırır. İleriki safhalarda ise organlara büyük bir hasar verebilir. Aynı zamanda hamileyken nargile içmek doğacak olan çocuğun zayıf olmasına sebebiyet verebilir. Nargile, kömür, katran, kobalt, kurşun gibi zararlı maddeleri içinde barındıran çok kötü bir tütün ürünüdür. Mayo Klinik Araştırma Merkezi'ne göre nargile sigaradan daha az zararlı değildir. Aksine araştırmalar nargile tüketicilerinin sigara kullanımına göre daha fazla dumana maruz kaldığını gösterir. Bu ikilem üzerine US San Francisco'daki araştırmacılar bu iki ürün üzerine deneyde bulundular. 8'i kadın 5'i erkek olmak üzere toplam 13 donörden oluşan deneyde donörlere tam 4 gün boyunca önce nargile daha sonra da sigara içirdiler. Denekler günde 11 tane sigara ve 3 seansta nargile içmektedirler. Deneylerin sonucunda ise deneklerin kan tahlilleri incelendiğinde nargiledeki karbon monoksit oranının sigaradaki karbon monoksit oranından 2,5 kat daha fazla olduğu gözlenmektedir. Bunun yanı sıra nargile içenlerin idrarında benzene rastlanmıştır. Bu benzen ise ileriki safhalarda lösemiye sebebiyet verebilmektedir.
Genel olarak anlatacaklarımız bu kadar. Araştırmalarımız da gösteriyor ki nargile tüketiminin sigara tüketiminden hiçbir iyi yanı yoktur. Mühendis Beyinler ailesi olarak da nargile kullanımını önermiyoruz. Mühendis Beyinler kanalının ilk yayınının sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşçakalın.